Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar bugün sizi savaştan başka bir şey bekliyor. Ve arkadaşlar Brawl Stars'tan başka bir videolarımın sık gelmesini istiyorsanız lütfen yazın arkadaşlar komentlere. Videomuzu hemen başla başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an ikinci hesabımda olduğumuzu görebiliyorsunuz arkadaşlar ve burada biriken kupa yolumuzu dur hemen göstereyim size. Burada biriken kupa yolları, kupa yolumuzu, biriken kutuları, hatta buradan ücretsiz kutuyu belki şu, bence evet aksesuar çoklu topla topatarı alacağız ve sonra buradaki büyük kutuyu açacağız arkadaşlar. Tam olarak üç büyük kutu, on yedi tane ücretsiz kutu açacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben kupa yolundan başlamak istiyorum. Hemen jeton katlayıcılarımızı alalım. İlk savaş kutumuz bir şey. Arkadaşlar tikten başka bir şey çıkmasını beklemiyorum ben. yirmi beşimizi El Primo'ya veriyoruz tabii ki de. elli altınımızı ve tikimiz. Tik. Aa, yüz elli. Abi dur, El Primo'yu maxlıyoruz. Dur. Durun abi, cidden El Primo maxlıyoruz da El Primo neredesin? Aa, El Primo. Arkadaşlar sizce arkadaşlar ne yapayım? El Primo'yu mu yükselteyim? Yoksa buradaki şeyimi alayım? Um, ben ben vallahi şu an El Primo'yu maxlayayım gibi gidiyorum ama arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şimdi hemen ben El Primo'yu maxlıyorum ki yıldız gücü çıkabilsin. El Primo'muz neredesin? Ve arkadaşlar evet şu an El Primo'yu da maxladık arkadaşlar. Kutularımıza başlayabiliriz arkadaşlar.
Keşke şurada maxlasaydım ki bundan da çıkma şansı olabilseydi. Neyse, iki tane daha büyük kutumuz var. Bence ama çıkmayacak arkadaşlar. Bir oranımıza bakalım. Şuradan oran. Yıldız gücü çıkma oranı. Yıldız gücü bir. bir nokta sıfır dört arkadaşlar. Öbür videomda sen max çıkardığım videoda sıfır nokta bir yaptım yanlışlıkla. Ama o aslında bir nokta sıfır bir şeydi. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatıyorum ben. Hemen devam edelim. Hazır buraya gelmişken şunu alayım mı? En sona saklayacağım onları. Ücretsiz kutudan beklemiyorum. Arkadaşlar bu arada size um, şey söyleyeyim. Büyük kutularda kırkın altında veya kırk bir, kırk iki gibi altınlar veriyorsa ya aksesuar ya yıldız gücü ya karakter veriyor demektir. Ya da um, büyük kutularda tam yüz altın verirse karakter geliyor demektir. Ya da yıldız gücü ya da aksesuar. Aa, bu arada arkadaşlar hemen kutularımızı birikti-, bitirdikten sonra bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz Max'ı böyle ve arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere kırmızı şeyi yok, kırmızı çizgisi ve yeşil şeyleri. Çünkü arkadaşlar değiştirildi um, Supercell tarafında. Bir de arkadaşlar um, eskiden Profesör diye bir karakter vardı. Neyse hemen bu büyük kutumuzu açıyoruz. Arkadaşlar yetmiş yedi. Ay, yuh ya, yetmiş yedi nedir ya? Ama arkadaşlar daha buradaki ücretsiz kutumuz ve buradaki büyük kutumuz var arkadaşlar. Ben önce ücretsiz kutuyu açacağım.
Ve arkadaşlar buradaki büyük kutuyu şu an yıldız gücü çıkmasını beklemiyorum. elli çıkmadı arkadaşlar. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Neyse, bence eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Um, daha çok kupa yolunu uzatıp böyle um, ne derler, kutu biriktirdiğim videolar istiyorsanız lütfen en azından yirmi beş like atın bu videoya. yirmi beş like gelirse arkadaşlar öbür videomu söz vermeyeyim ama bir videomu arkadaşlar kupa yolu ve um, kutularla ilgili yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada dediğim gibi başında um, başını unuttum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma ve söz veriyorum arkadaşlar daha sık atmaya çalışacağım. Tabi dersler var falan. Um, biraz tabi um, ben de oynuyorum ediyorum falan arkadaşlar. Atmak zor olabiliyor. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz.